Merhabalar. Ülkemizde yaşanan afetler ne yazık ki bitmek bilmiyor. Yangın ve deprem gibi afetlerin ardından sel de ülkemizi vurmuş durumda. Karadeniz'de etkili olan sağanak yağmurlar birçok ilde sel ve sağanaktan kaynaklı farklı afetlerin nedeni olurken illerden gelen fotoğraflar ve videolar felaketlerin ne kadar korkunç boyut gözler önüne seren cinsten. Karadeniz bölgesinde yer alan Sinop, Samsun, Bartın ve Kastamonu illerinden dün itibariyle ard arda sel haberleri gelmeye başladı. Araçların yollarda suyun üzerinde süzüldüğü ve vatandaşların çaresiz kaldığı anları gösteren görüntüler durumun ciddiyetini ortaya koyuyor. Kastamonu'da su baskınları ve taşkınlara neden olan sağanak nedeniyle iş yerleri, apartmanların alt katları, esnafların dükkanları ve daha birçok yer sular altında kalmış durumda. Bunun yanında maalesef sele kapılan vatandaşlardan da haber alınamıyor. Diğer illerin durumu da maalesef Kastamonu'dan aşağı kalmıyor. Araçlar sürüklendi, insanlar akıntıya kapıldı, zemin katlar sular altında kaldı. Şimdi sizleri il il o görüntülere baş başa bırakacağız. İlk ilimiz Kastamonu. Az önce izlediğiniz video Kastamonu'nun Bozkurt ilçesindendi. Derelerin taştığı ve otomobillerin yollarda sürüklendiği Kastamonu'da vatandaşların bir kısmı çatılarda mahsur kaldı. Bunun yanında akıntıya kapıldığı öne sürülen kişiler için arama kurtarma çalışmaları başlatılmış durumda. Sel felaketinin yaşandığı ikinci ilimiz Sinop. Az önce izlediğiniz görüntüler Sinop Ayvancık'tan. Sinop'ta yoğun sağanaktan kötü etkilenen iller arasında Ayvancık'tan gelen videoda parçalanan yapılardan kalanların akıntıyla birlikte ilerlediğini ve araçların sular altında kaldığı görülebiliyor. Burada da vatandaşlar aynı şekilde çatılarda mahsur kaldı. Çalışmalar sırasında bu kişilerin kurtarılması için helikopterler kullanıldı. Felakete dair üçüncü görüntülerimiz Samsun'dan. Samsun'un Bafra ilçesinde on dakika süren sağanakla birlikte rögarlar taştı ve cadde suyla doldu. Bunun sonucunda da apartmanların alt katları su altında kalırken sağanağın etkisi azalmaya başlayınca ekipler kurtarma çalışmalarına başladı. Son ilimiz Bartın. Şiddetli yağış Bartın'daki etkisini yolları ve köprüleri çökerterek gösterdi. Sonuç olarak belirli bölgelerde heyelan görüldü. Bilgilere göre suya kapılan yaşlı bir kadının bulunması için çalışmalar hala sürüyor.
Bunun dışında ise bir vatandaşın sel sırasında maalesef kalp krizi geçirdiği öğrenildi. Yağıştan etkilenen tüm illerde ekipler son hızla arama kurtarma çalışmalarını sürdürürken İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu felakete dair açıklamalarda bulundu. Bakan Soylu, Bartın Ulus, Kastamonu Azdavay ve Bozkurt başta olmak üzere kısmen Devrekani, Sinop Ayancık ve çevresindeki alanda aşırı yağışlar nedeniyle sel felaketi meydana gelmiştir. Hem müdahaleler, tahliyeler hem de arama kurtarma çalışmaları hızla devam etmektedir dedi. Bazı alanlarda su yüksekliğinin üç ila dört metreye ulaştığını ve yağış miktarının yer yer üç yüz kilogramın üzerinde olduğunu belirten Süleyman Soylu, haber alınamayan yerler ne yazık ki mevcut dedi. Soylu ayrıca bazı yerlerde vatandaşların suyun yüksekliği nedeniyle çatılarda beklediğini ve havadan tahliye işlemlerinin sürdüğünü açıkladı. Soylu, AFAD, Kızılay, UMKE, jandarma ve polisimiz herkes seferber olmuş durumda. İnşallah kayıp vermeden tahliyeleri sağlıklı şekilde gerçekleştirerek iyi haberler vermek nasip olur. Tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz dedi. Bartın'da aşırı yağışlar ve sel nedeniyle heyelan meydana geldiğini ve ilde bir kişinin selde kaybolduğunu az önce aktarmıştık. Bartın Valisi Sinan Güner ise konuya dair Kumluca beldesi yakınlarındaki evi yıkılan bir kadın selde kayboldu. Arama çalışmaları sürüyor şeklinde konuştu. Ayrıca Bartın Karabük yolunda sel nedeniyle çökme meydana geldi. İki köye ulaşım sağlayan köprüler yıkıldı. Evlerinde mahsur kalan vatandaşlar ise AFAD, UMKE ve itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca ise Karabük Bahçecik mevkiinde köprüde yaşanan çökmeden on üç kişinin etkilendiğini, sekizinin ambulansla hastaneye kaldırıldığını, hastaneye kaldırılmak istemeyen beş kişiye evlerinde sağlık hizmeti verildiğini duyurdu. Bartın Belediyesi'nin akşam saatlerinde yapılan açıklamada ise ırmak kenarlarında yaşayan vatandaşlar uyarıldı. Açıklama şu şekilde. Bölgemizde dün gece yağan aşırı yağmurla ırmak ve dere yatakları taşmış, baraj doluluk seviyesi yükselmiştir.
Meteorolojik veriler doğrultusunda yağışların yarın ve cuma günü devam edecek olup Bartın kent merkezi ve mücavir alanlardan geçen ırmak yataklarında su seviyesinin yükselecek olmasından dolayı ırmak yatağı kenarlarına yaklaşılmaması, ırmak yatağı kenarlarında ikamet eden vatandaşlarımızın tedbirli olmaları önemli duyurulur. Açıklama bu şekildeydi. Sinop'ta dün akşam saatlerinde aralıklarla devam eden sağanak sabah şiddetini arttırdı. Sinop'un Ayancık ilçesinde bulunan dere taştı. Bazı mahallelerde vatandaşlar evlerinde mahsur kaldı. Birçok araç ise sel sularına kapıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca konuya dair yaptığı açıklamada gün içerisinde Sinop Ayancık Devlet Hastanesi'ne tahliye edileceğini açıkladı. Doğan Haber Ajansı'nın haberine göre ise Sinop'ta Türkeli ilçesinde de sel meydana geldi. Türkeli ilçe merkezinden geçen dereler taşarken birçok ev hasar gördü. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde meydana gelen selde birçok araç sürüklendi. Doğan Haber Ajansı İnebolu'nun Özlüce köyünde oturan on üç yaşındaki Rabia Aydemir'in de sel sularına kapılarak kaybolduğunu ve arama çalışması başlatıldığını belirtti. Konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama bulunmuyor. Kastamonu'nun Küre ilçesinde ise etkili olan sağanak nedeniyle iki otomobil toprak altında kaldı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde Koordinasyon Merkezi'nde Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz'de meydana gelen sel felaketi hakkında konuştular. Pakdemirli, meteorolojik olarak baktığımızda belki elli ila yüz yılda yaşanmayan afette karşı karşıyayız. H E S ile ilgili problem yok derken Dönmez ise Kastamonu, Sinop ve Bartın şehirlerimizde aşırı sel felaketi nedeniyle etkilenen vatandaşlara geçmiş olsun diliyorum. Aşırı yağışlar nedeniyle kesintiler mevcut. Bir kısmı hasar, bir kısmı tedbir amaçlı yapılan kesintilerdir dedi. otuz bir Temmuz'daki selde zarar gören Van'ın İran sınırındaki Başkale ilçesine bağlı Esenyamaç Mahallesi'nin ziyareti sırasında Karadeniz bölgesindeki sellere de değinen C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ise bugün Karadeniz'de bir sel felaketi oldu. Grup Başkan Vekilimiz ve milletvekili arkadaşlarımız oradalar. Oradaki vatandaşlarımız için de elimizden geleni elbette yapacağız. Hiç kimse kendisini yalnız hissetmesin. Biz bütün sorunları çözeceğiz. Tekrar geçmiş olsun diliyorum dedi. Felaket haberleri ne yazık ki bitmek bilmiyor ülkemizde. Umarım ve dilerim ki bu son olur. Bizler de Sinop, Kastamonu, Bartın ve Samsun illerimize geçmiş olsun dileyerek bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Gündemden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Saat sıfır üç sıralarında ilk ihbarlar gelmeye başladı. Abdipaşa merkezli olarak gelmeye başladı. Şu anda bulunduğumuz yer Bartın Abdipaşa Ulus istikametindeki yol. Burada siz de gördüğünüz çeşitli heyelanlar sebebiyle yol kapalıydı. O heyelanlar açıldı, buraya kadar ulaştık. Bundan sonra menfez göçmüş durumda. Buradan ilerisi yok. Özetle şu anda ulaştığımız bilgi Akören Söküler Köyü'ne üç kilometredeyiz. Bütün köprüler yıkılmış. Servis yollarıyla geçmeye çalışıyoruz ve Ulus'un büyük köylerinden olan Zafer Köyü'nde bütün ulaşımı sağlayan her türlü köprü yıkılmış durumda.
Abi biz buraya geldiğimizde burası sele gitmiş komple. Buraya geldiğimizde bağırtılar vardı. Orada iki tane vatandaş sele gitmiş işte. Gittik burada AFAD'la beraber onları çıkardık. Yani olan bu yani, vatandaşlar hala selin içindeler orada. Çalışıyorlar yani kurtarmaya. Allah, Allah kolaylık versin abi.
Beyler durum bu şekilde. Ayancık Köprüsü de gitti. Ayancık Köprüsü gitti. Bir mahal bağlantısı bitti bizim.